Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kakaolu puding yapacağız. Önce malzemelerini evde kendimiz yapacağız. Üç buçuk su bardağı sütü tencereye dökeceğim. İki, üç, üç buçuk. Ondan sonra kakaoyu dökeceğim. dört yemek kaşığı. Ondan sonra bir parmak eksik su bardağında bir parmak eksik toz şeker. Ondan sonra iki yemek kaşığı un. Bunların hepsini önce bir karıştıra karıştıra pişireceğim. Sonra da tereyağıyla vanilyayı yapacağım. Arkadaşlar, indirmeye yakın bir, bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Bir de vanilin ilave ediyorum. Aceleye geldi. <laughs> Onun için yağ hemen içine düştü. Bir yemek kaşığı tereyağı, ikisini beraber karıştırıp sonra şeyi kulplara dökeceğiz. Sonra Allah izin verirse yiyeceğiz afiyetle. Allah Allah. İyi ya, şey olmasın diye. E, kuplarıma boşaltıyorum. Üzerlerini de sonra süsleyeceğim. Arkadaşlar önce üzerine Hindistan ceviziyle süsleyeceğim.
Bunu da süsleyeyim. Ondan sonra da şey, sonra da bu fıstık tozuyla süsleyeceğim. Afiyetle yiyelim inşallah. Buzdolabına koyacağım. Sonra yeriz. Ee, arkadaşlar sizleri kanalıma beklerim. Ee, desteklerinizi unutmayınız lütfen. Teşekkürler. Herkese iyi günler.